Saygısız, çok saygısız. Uuu, feci saygısız. Tarkan'ın böyle bir şey hakkı yok. Çünkü Tarkan böyle bir şey hak etmedi ki şimdi. Yani bana ne Tarkan'dan ayrıca. Gelecek ve alacak ödülünü. Ayağımıza gelip ödülünü alacak. Hiç kimse önemli değil o kadar. Hele o hiç önemli değil. Çok sinirliyim. Hata ben de kendime kızıyorum ona bu değeri vermiş gibi göründüğüm için. Saygısız. Saygısız yani son derece saygısız. Başarısı beni ilgilendirmiyor. Bana ne? Yani bana ne onun başarısından? Kime ne daha doğrusu yani Atay'a ne? Ya da diğer sanatçı arkadaşlarımıza ne? Bize ne Tarkan'dan? Bize ne yani? Niye bu kadar havaya giriyor? Hani bana havası, havaya girmesinin sebebini söylesin. Saygılı olacak. Benim ayağıma gelip ödülünü alacak. Biz oraya eğer o büyüklüğü göster, o da benim ayağıma gelip o ödülü alacak. Hani sus konuşma Hülya demek içimden gelmiyor. Konuşacağım. Birileri birilerine haddini bildirmek zorunda. Adam olacaksın önce. Terbiyeli olacak. Ha şu bir okul yaptırır. Gerçekten bu kadar Tarkansa vergide ciddi bir rekor kırar. O zaman sırf okul yaptırdığı için saygıyla karşılarım. Ama ben Tarkan'ı saygıyla niye karşılayayım? Göbek atıyor diye mi?
Sizi arayıp özür
Ay dansöz gibi göbek attığı için mi Tarkan'ı saygıyla karşılayacağım? Hiç de saygıyla karşılamıyorum. Bu kadar da niye abartılıyor onu da anlamış değilim. Bu yaptığı terbiyesizliği diğer sanatçı arkadaşlarım gibi kabul etmiyorum.
bir özür bekliyor musun?
Etmeyeceğim. Hayır. Asla. Hayır, Tarkan'ın özrünü de kabul etmiyorum. Önce Tarkan'ın kim olduğunu konuşalım, ondan sonra özrünü kabul edeceğim. Tarkan önce haddini bilecek, terbiyeli olacak. Sadece iki şarkısını tutturup göbek atıyor. O kadar yani, başka bir şey yok. Haddini bilecek, terbiyeli olacak. Ne oluyoruz ya? Kim bu be? Aa kim bu yani? Kendime sinirleniyorum, Allah kahretsin. Tarkan Sezen'den sonra sahneye çıkacak adam da değil. O havaya girecek adam hiç değil. Gerçekten sinirliyim. Yani ne, boğabilirim. Bir metre boyunda sadece göbek atıyor diye bu kadar havaya girmesine gerek var yani. Aa, dalak.
Mega starlığı hak ediyor mu?
Bizim yüzümüzden megastar. Kim mi megastar ya? Megastar Ajda Pekkan, megastar ta, e, Sezen Aksu, kim megastar? Ne yapmış anlamadım ben yani ben. Tarkan niye megastar oluyor anlamadım. Bana ne ayrıca onun megastarlığından yani? Kime ne faydası var? Tarkan bugüne kadar kime ne faydası olmuş bir insan? Kime iki tık iki iki yaptı diye çok sinirliyim. Eşek herif ya. Sen kim oluyorsun da gelip ödülünü almıyorsun?
Teşekkürler, iyi akşamlar Hülya.
Bana sakın Tarkan demeyin. Allah'ın bir metrelik adım. Of.
Aa, ayıp mayıp hiç dinlemiyorum vallahi, yeter be. Herkes susuyor, herkes riyakar.
Siz önceden Tarkan dinler miydiniz yani?
Herkes riyakar. Ne oluyoruz ya? Hay bana Tarkan'ın bir özelliğini söyleyin. Sen oraya geleceksin benim ayağıma ve alacaksın o ödülünü. Hay terbiyesizlik bu sadece. Hayır nedir bu? Ne oluyor yani, bu kadar havaya girme sebebi nedir? İki şarkı yaptı, Fransa'da tanındı, bir de göbek attı diye mi?
Ülkemizi temsil ettiği düşün.
Nereye temsil ediyor ülkemizi ya?
Yurt dışında.
Nerede ediyor?
Öyle lanse edildiği için hep.
Ha kendisi tanınıyor da ülkemizi temsil eden kim? Hakikaten güzel göbek attığı için tanınıyor olabilir. Ama bizim ülkemizi nerede temsil ediyor yani, anlamış değilim. Önce ilk ülkesine faydası olsun. Tarkan, bu kadar para kazanıyorsun. Önce bir okul yaptır ülkene. Ya da senin vergi sıralamasında başta görelim. Tamam, o zaman başımın üstünde yerim var Tarkan. Hakikaten bir bildiği vardır, gelmemiştir diyebilirim. Bu Tarkan'a demem. Fazla havaya sokuyoruz. Biz, biz zaten Türk milleti olarak alışığız böyle şeylere. Türk milleti olarak gereksiz insanları havaya... Bu da Tarkan da bunlardan bir tanesi. Tarkan ne yapıyor? Bana bir söyleyin. Tarkan kim oluyor da ödülünü almıyor gelip de bizden yani. Çok sinirliyim. Şu yaptığımı, yaptığımı kendime yakıştıramıyorum. Yani kız, yani susmam mı gerekiyor acaba diye düşünüyorum. Hayır, susmayacağım. Çok havaya soktuk ya. Yani göbek atıyor diye bu adama bu kadar saygı duymak zorunda değilim yani. Terbiyesizlik yapamaz. Tarkan, pardon, kim ya? Hayır, iki tane şarkı bir göbek atıyor, o kadar. A, kusura bakmasın yani.
Neyse hocam, iyi akşamlar.
Asena'ya daha çok saygı duyuyorum. <laughs> Hayret bir şey ya. Bye bye.